Merhaba arkadaşlar, ben Lord of Enjoy TR'den Berker. Size söylediğim gibi Hexxit oynuyorum. Ve şu kırmızı ışıklar ikidir videoyu başlattığımda geliyor. Tabii siz görmüyor olabilirsiniz. İnşallah görmüyorsunuzdur. Ben o yüzden devam ediyorum. İşte ilk denememde şunları topladım. Of, oh. İşte bunları topladım. Ama şu kırmızı ışıklar yüzünden bir çıkıp gireyim dedim. Oyun çöktü. Ama işte inşallah görmüyorsunuzdur. Şurada spawner buldum ama kırmaya pickaxe'im yok. Hemen yapalım bir tane. Abi çok güzel bu ahşap. Arkamdan bir iskelet geliyor sanırım. Aynen. Oh. Savaş mı istiyorsun ha? Come on. Hadi bebeğim. Hadi. Göster kendini. Geber. Yan. Cayır cayır yan. Şerefsiz. Oo, yay düştü. Abi şu spawnları kırmalıyım. Oh. Abi, abi, abi. Ay, tecavüz. Lan geber artık. Abi. Lan. Al işte. Neyse, Allah'tan o ilk denememde marklamıştım o bölgeyi. Of. Videoyu başlatmadan oynarken görünmüyor böyle hiçbir şey. Ha, videoda inşallah görünmüyordur. Çö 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 çö. Hiyojiga moja. Ha, haydi. Şurada diamond bulmuştum. İlla yürüyeceğiz. Of, yapacağım. Ya da ayağıma kadar geldi. Gel öldür beni. Of. Oha, ha. Ben de moblayan bir hayvan sandım. Tavukmuş. Şu bakırdı galiba. Ya hiç ağaç yok. Şu mağaraya bir girelim mi ya? Şundan kemik çıkıyor, amacı olmayan bir şey. Şöyle ağaca gidelim. <laughs> Bu ne ya? Mod cenabet çıktı. <laughs> Tövbe yarabbim, tövbe.
Aa, pembe ağaç. Sadece baltayla kırınca mı dökülüyor bayağı. Oo, iyiymiş. Haç işareti mi? Şu Keep Inventory'yi asla açmayacağım. Ki bunu yapan kanallara da şunu diyorum. Yani direkt game mode için öyle uçun ev falan yapın. Daha mantıklı yani. Çünkü oyunun anlamı gidiyor yani. Bence. Hayır. <laughs> Sen görmüyorsun, sen tamam. Bu videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Yani 15-14 dakika falan. Çünkü ilk videodan direkt sıkılmanızı istemiyorum. Gerçi hiç saate bakmadık da. Bir seferlik time set yazacağım, beni affedin. Çünkü oyun kafayı yedi ilk denememde. O zaman geçti zaman. O zaman geçti zaman. Siz bir şey anlamamış olabilirsiniz ya işte. Tamam, boş verin. Her neyse, şöyle çok şirin bir ahşap. 1, 2, 3, yürü git. Şimdi of, ama demir yok ya. Şundan kemik çıkıyor değil mi bakalım. Ok, aa, ok çıkıyor. Oha, iyiymiş. Şimdi bundan da kemik çıktı. İlginç. İskeletlerle bir alakası var herhalde bu bloğun. Azıcık taş toplayalım. İtem yapmak için. Hop. Ya, tuğla gibi görünüyor gözüme birden bakınca. Şöyle pickaxe var. Gerçi şey yok ya. Dur. Bir tane de kürek yapalım.
Bir tane de yedek kılıç. Bir tane de yedek kazma yapalım. Çünkü bir daha craft'la uğraşmak istemiyorum. Yanlış şeyi yaptım galiba. Ha yok, doğru şey. Tamam. Hop, tamam, iyi. Güzel. Şöyle 1, 2, pardon. 1, 2, 3, 4. Yemeğim yok mu? Yok herhalde. Şuradaki yaralı domuzu öldürdüm. Bu pancarlar yeniyor mu? Yok. Şu çokobo mu? Böyle hayvancıklar var. Onlara veriyorsunuz bunları. Domuz. Domuz. Neyse, kürek yapmışken şunları da alalım. Sonra oradaki kaleye baskın yok, şimdi atlatmak istemiyorum. Ağzımız sıçılmasın. Bu bakırdı değil mi? Bakır çok işe yarıyor. Evet, bakır. Çok işe yarıyor bu modda. Bu modpack'te. Ama alüminyum fazla bir şeye yaramıyor diye biliyorum. Et çıkma. İlk gece için başımızı sokabileceğimiz bir yer bulsaydık küçük. Aslında şu spawnları kırdıktan sonra oraya ilk gecelik bir yerleşsem mi? Gerçi yatak falan yok ya. Nerede o yer? Bu kale de amma büyükmüş. Neredeydi ki o? Şuraya mıydı? İlginç. Ama kaleye doğru giderken buldum gibi. Ha. Ay, o kadar küçük ki. Minimap'te görünmüyor artık. Demir için bakmıştım da abi o. Uhu. Orayı kıralım ve ilk bölümü bitireyim. Şimdi. Kömür. Öf. Neyse. Gelmiyor. Hı. Ancak ben kılıçsızken bu chestlerden güzel bir şey bekliyorum. <laughs> Peki. Tamam. Oo tamam. Bu güzel oldu harbi. Şunu hemen elimize alalım. Tamam.
Buraya bir yerleşelim biz. Koyun. Dur şu koyunu da keselim. Ha, bir tane mi var ya? O. Yemek. Siktir. <laughs> Ya spamlandılar. Lan lan. Çok korkunç. Sessiz olun. Ha, gördü beni. Beni gördü. <laughs> Za ezik tahta kılıcı var. Sen şu tarafa gel. Oh, anne. Alır mıyım ki ya bunları? Şunu kesip. Oh. Düşüyor. Lan hala gelme ya. Gelişmedim ki ben. Zıplayabiliyor mu bunlar? Zıza. Şunu bir keselim bakalım bir şey düşecek. Üstündeki demir zırhı deri zırh mı? Abi niye öldürdün? Tam düşecek. Diğerini de bir alalım. Neyse ben videoyu bitireyim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci video hemen bundan birkaç saat sonra gelir herhalde diye düşünüyorum. Hep kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.